Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte güzel karpuzlardan karpuz içeceği değil mi anne bunun adı?
Karpuz suyu.
Karpuz suyu yapacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz, biz iki kardeş olduğumuz için iki tane bardak. Şöyle bu karpuz, dilimlenmiş karpuz çekirdeksiz. Bunları nereye koyduk bilmiyorum hiç. Galiba yemek için koyduk.
Bir tane de kap, blender.
Karıştırmak için. Bunun adı neydi?
Bilen.
Blender.
O Ses Türkiye. <laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle bunlarımızı koyuyoruz. Anne kaşıkla mı koyayım? Kaşıkla koyayım.
Demek ki o kaşık çatal onun için getirmişiz.
Anne bunun altında. <laughs> Ha, şimdi öğrendim. Bunlar yemeye bak kalkışıyor. Ay yemiyormuş. Ay bunun içinde su var. Ay. Yok.
Hepsini mi koyacağız?
He. Anne hepsini mi koyalım, yeter mi yoksa bu kadar?
Siz bilirsiniz. Koyun.
Hepsini koyalım.
Koyalım koyalım. <laughs> Bir tanecik anne yere düştü de ya. Allah.
Onu götürün anneciğim. Kaldırın.
Yok şunu şöyle.
Bunu da al.
Evet.
Al sana.
Evet arkadaşlar, şimdi bunumuzu çok güzel.
Blender'ı koy.
Blenderımıza koyuyoruz. Bunun kim kemirdi derseniz ben kemirdim. <laughs> Küçük bir ısırık. Anne çalıştırayım mı?
Şimdi.
Çalıştır.
Anne bu yapmadı ki bir şey.
Bu hiçbir şey yapmıyor.
Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz.
Yapalım biraz bakalım.
Ama anne çok korkuyorum ben.
Korkma korkma.
Dur ben yaparım.
Ha, elinle de tut anneciğim şeyi. Kabı tut. Kaldırma birden, kaldırma, sıçrar.
Evet arkadaşlar, başarabildim sonunda, çok ses çıkarıyor bir de. Evet arkadaşlar, karpuz suyumuz şimdi hazır. Anne şu mikseri nereye koyalım biz?
Tepsinin içine.
Çok da ağır ha. <laughs> Evet arkadaşlar, karpuz suyumuz hazır.
Bana.
Şimdi bunlarımızı bardaklarımıza koyacağız. İşte olsun diye yarım bıraktım şimdi.
Lezzet denemesi mi?
Tamam.
Ama eşit olmadı anne, birazcık. <laughs> Birazcık.
Neyse.
Kaç ölçek olduğunu hiç bakmadım.
Ben bunu istiyorum.
Biraz değişik olmuş. Hiç içmediğimiz için.
Çok güzel.
Güzel. Arkadaşlar siz de böyle karpuz suyundan yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Yani güzel.
Pınar, sen de beğendin mi? Yapmayı denesinler mi?
Hı hı.
Ablam bitirdi bile.
Seversiniz.
Seni yalan bence.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda karpuz suyunu gösterdik size yapımını.
Ve tadı nasıl oluyor test ettiniz.
Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.